Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Uncharted 4 hikaye modunun 3. bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> İnşallah sesim geliyordur. Ömer Ali'cim kumandayı verir misin?
Ne?
Kumandayı ver.
Ha.
Evet arkadaşlar, yok, televizyon kumandası.
Ha.
<laughs>
<laughs> Kafam gitti ya.
Arkadaşlar, kontrolün sizde olması için. Kontrol şu an bizde mi? He, bizdeymiş, tamam. Evet arkadaşlar, bu arada demeyi unuttum. Yanımda Ömer Ali var. Hoş geldin Ömer Ali.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi 3. bölüm en son arkadaşlar abimiz ölmemiş, yanımıza geldi. Dedi ki işte hazineyi bulmaya devam edelim. Ben hapishaneden kaçtım işte. Oradan devam ediyoruz. O 20 yapalım mı sesini? 20.
Evet.
Tamam. Evet, fazla zaman kaybetmeden oynamaya başla. Başlayayım mı? Yok.
Başla.
Tamam. Ne çok uzattık ya.
Başlamıyor.
Oy pardon. Heh. Uncharted kaldığımız yerden. Bekleyelim girmesini. Giriyor. Gel biliyor. Uy, infoyu kes. Neyse. Tamam abi, Naughty Dog helal olsun. Oyunu yapan Naughty Dog biliyor musun?
Köpek mi yapar?
Yok.
<laughs>
Bir dakika yok. Biz.
Sen 4. bölümdesin.
Ha, devam et. Bir an sandım oyun mu sıfırlandı? <laughs> Ama öyle bir şey olmamış. Allah'a şükür.
Bura güzel.
Abim! Hadi abi ya.
Bu bölüm güzel.
Azıcık kısalım sesini ya.
Aynen.
15 yapalım.
Aynen 15.
Abim. Ben zıplama tuşunu unuttum. Hangi tuştu Ömer Ali'ciğim, hatırlıyor musun?
X mi?
Şartlar altında olsaydı değil mi?
Ha.
Evet, öyle.
Atla.
Abim. Gel öpeyim seni, şaka yaptım. <laughs>
Aa, yani buraya daha önce de geldim.
Tamam hadi ilerle.
Yo abi, ben buraya daha önceden gelmedim. İlk kez geliyorum seninle beraber.
İşlerim olmuştu.
Ne yapacağız?
Yani.
Zıplasana Nathan. He, atlı tamam. He, koşma yok galiba.
Oyunun grafik.
He, iyice unutmuşum abi, biliyor musun? Neyse zıp. Vallahi maymun gibi zıplıyoruz her taraftan. Şuradan gidebiliriz değil mi?
Evet. Şey var. Şurada bak. Ha, sağa bak. Şu köprünün orada şey neydi?
Tırmanma şey. Ha.
Hı, bak L3.
L3. Arkadaşlar burada L3'ü öğrendim arkadaşlar. Şöyleymiş.
Ne demek atabilir misin?
Şuna basılı tutacağız arkadaşlar. Bir kere bastık mı oluyor zaten.
Şimdi L1.
L1 hangi? Abi bu kadar unut.
Ha abim ya çok sakarım, kusura bakma.
Basılı tutacağım.
Oğlum bu kadar unutma görülmedi ya. Neyse tamam.
Şuraya atlayacaksın şimdi.
Zıpla Nathan. Uy.
Gördün mü? Aa, uzmanlaşmışım.
Evet abi biz uzman adamız.
Ay! Düşüyordum.
Çekiyor çekiyor. Dövüş.
Bu arada arkadaşlar 2 dakika sonra bana verecek.
Eminim şu çukurdan sallanabiliriz. Ah, bence.
Ha 3 dakika oldu mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi
Niye atamıyorum ip Allah'tan?
şu üste çıkacaksın. Şuraya. Sağa git. Onun üstü.
Abi.
Gel yer değiştirelim.
Oha!
Tamam.
Pozisyona bak, tövbe tövbe. Evet.
Tamam.
Zıpla. Ben nereden gideceğim?
Sağa gideceksin şimdi.
Bence aşağı ineceğiz.
Hadi bakalım.
Evet aşağı inecek aşağı. Aşağı aşağı.
Tamam ama kimse gösterişi sevmez. Pekala.
Abi nasıl zıplayacağım ben ya?
Buraya gelebilirsin.
Atlama dur.
Tam arkanda.
He.
Dur üste bak.
He.
Şurada ip var. Onu atacağım.
He.
Onu atacağım.
Üste mi çıkacağım?
Hayır.
Üste. Bir şey olmadı.
Üste çıkmayacaksın.
Alta mı ineceğim?
İn alta.
İndim, ne yapacağız? He, yuvarlığa bas diyor.
Hayır.
Aa, burada şey mi varmış? Ben bilmiyordum.
X'e bas. X'e basacağım. Bravo.
He. Sonunda bir şey öğrendim ya. He. Şey.
Şimdi şuraya doğru gideceğiz.
Anladım.
Sola doğru koş.
Bir kere daha yapalım.
Olmadı.
Ha gördüm, tamam.
Oo.
Zıpla, tamam.
Bravo. Şimdi
Bir dakika kaldı Ömer Ali.
bir dakika oldu.
Bir dakika sonra sana vereceğim.
Sallan.
Nasıl yapacağız?
Sallanıyorsun.
He, zıpla.
Oy.
È sopravvissuto.
Ne oldu abim?
Via. Respira attraverso un tubo.
Aha, askerler koruyorlar burayı.
Bene.
En son bir hazine mi haş mı ne, onu bulmak için geldik buraya.
L'Inghilterra vincente. Inghilterra, traditore. Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
İspanyolca mı konuşuyor bunlar?
Bilmiyorum.
İspanyolca konuşuyorlar.
Sorry.
Tamam çıkalım abi gel.
Elinizi gördüm. Adamlar resmen ağır silahlanmış.
Bizim de ağır silahlarımız. Abim! Al tamam sıra sende.
Şimdi nereye gidiyorduk? Şuraya mı gidiyorduk?
Ben unuttum. Bilmiyorum yani daha doğrusu.
Ben de hatırlamıyorum ya.
Bunca yıl boyunca en çok
Ben ilk kez oynuyorum,
Evet.
özlediğim şeyler hep küçük şeyler oluyor.
sana söyleyeyim.
Alta mı iniyorduk?
Bir in bakayım, orada bir şeyler olabilir.
Abi. Abi.
Ben unuttum.
Abi şimdi haşa gideceğiz değil mi?
Şimdi şuradan aşağı iniyorduk. Ha şuraya atlayacağım.
Abi işte güvenlik kamerası yok mu ya? Hem böyle bir yerde güvenlik kamerasının ne işi var değil mi?
Basılı tutuyorum da.
Yok yok öyle değil. Öyle. Şöyle bak. Heh.
Ha tamam.
Heh öyle.
Tamam ben biliyorum.
Zıpla tamam.
Dur ama sanki yapamayacağım.
Ölmez. Ha, zıpla.
Hayır!
Dur nasıldı?
Burayı ben geçeyim sonra sana veririm.
Hayır, dur nasıldı?
L1 basılı tut yazıyor. L1'e basılı tutsan.
Nasıldı?
Bir bakayım mı? He.
Basılı tutuyorum da.
Zıpla bakayım.
Ya ama oğlum nasıl yapıyorduk?
Bakayım mı? O titreşim de geldi. Evet.
Ölüyoruz oraya atlayınca.
Abim ya kusura bakma ölüp duruyorum deme.
Dur, nereye atlıyoruz? Oraya atlamayacağız. Ha! Ha!
Tamam.
Tamam şimdi.
Aha. Bir zahmet yaptık arkadaşlar.
Nereye ineceğiz?
Bakayım kaç dakika olmuş.
Şuradan insek olur mu?
3 dakikan kaldı ha. Abim!
Burayı hatırlıyorum biraz.
Sen bir de bana sor.
Sen oynadın mı daha önce ha?
Ha, evet biraz o.
Benim PS5'im yoktu. Ben bu zevki ilk kez tadıyorum biliyor musun?
Fotoğraf falan çekmişsindir umarım.
Şimdi.
Abine bir ses geldi aşağıdan. Aşağı inmen lazım. Bir aşağı insene.
Yok yok yok, aşağı inmeyeceğiz.
Yok.
Öldü lan. Ha, tamam.
Bir aşağı insene.
Yok yok. İnmiyoruz.
Zıpla ölmez. Zıpla.
Oh.
Hadi abi sen de gel arkamızda.
Şimdi
Abimize bir baksana abimiz. Onu bekleyelim.
o gelir ya.
Kaleye tırmanıyoruz ya. Maymun gibiyiz.
Biz maymunuz ha. Gerçekten.
Ben buraya tırmanamazdım. Bunlar beni taşımaz ki la. Ben 100 kilo falanım biliyor musun?
Vallahi.
Tam kilomu söylemeyeyim ama 100 kilo yani. 100, 104, 105 de olabilir. Bugün tartıldım. Tam zıpla. Zaten bu karakter maymun gibi sıçrıyor yani sıkıntı olmaz. Nathan mı daha güçlü sen mi? Abi bence Nathan daha güçlü ya. Değil mi?
Bir tık net. Oradan
Ama abimizin yaşı bizden daha büyük.
şuraya atlamayacağız.
Oradan değil bak şey.
Eğer kaçırsan ne
Abimi talat atıyor.
eminim olurdu.
Bir dakika kaldı.
Ben kaçırmazdım.
Son.
Abimizin geçmesini bekleyelim, sonra biz atlayacağız galiba.
Sonra bize halat atacak herhalde.
Evet.
Ya da biz...
Vallahi abim sen de Allah razı olsun ya. Var mı böyle abi? Evet, mandalina ağaçlarından doğru tırmanıyoruz.
Güzel.
Şuradan bir mandalina koparıp yesek ya. Acıktık değil mi?
Vallahi ya.
Takım elbise de giymişiz altımıza bileyim. Geçmeyelim, izleyelim, tamam mı?
Girerken öyle yapıyorduk.
Hey, takım elbiseyi çıkar diyor.
Niye bunu giydik? Ha, beyaz üstümüz o yüzden.
Evet, gizlice gireceğiz ya, o yüzden onu giydik. O mavi şeyi giydik.
Evet.
Bir de takım elbisemiz tozlanmasın diye.
Bence bu bölüm en sevdiğim bölümdü benim.
400 milyon liram varmış. Hadi gidelim. Tamam, hemen arkandayım.
Ben oynamıştım.
He. Ne oluyor burada?
Spoiler vermiyorum şimdi. <laughs>
He, aynen doğru.
Sally?
Heyecanlansınlar.
Oy, mafya babasının yanına
Sahtekarlarla parti yapmadan
Kaç dakika oldu benim?
geldik vallahi.
Nesi?
Evet.
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar. <laughs>
Heh.
Uzun zaman oldu.
Hı?
Hem de nasıl evlat.
Ölü kardeşimi hatırlıyorsun öyle değil mi?
Evet.
Evet, öldü canlandı. <laughs>
15 yıl.
Bu adam kim? Bizim babamız mı acaba ya?
Seni canlı görmek güzel sen.
Hı hı.
Babamız falan olabilir bu yaşlı adam.
Haçı alırken hayatta kalmasını sağlayalım, olur mu?
Evet. Konu açılmışken
Ne? Ne olmuş o konuya?
gelin size bir şey göstereceğim.
Tamam, geliyoruz abi. Vallahi abimsin, benden kaç yaş büyüksün.
Şuraya bak.
Ulan eşekler, haşımızı çalmışlar.
Şirket deyince
Haysiyetsizler. Bu haşı geri almamız lazım.
Satış sırasını değiştirdim.
Bu haşı geri almamız lazım arkadaşlar.
bayağı para harcadım.
Haşı çalmışlar.
Açık arttırma ne zaman başlar peki?
Açık arttırma ha.
Bilemedin 15.
Haşı satmaya çalışıyorlar.
Bunu öldürmemizin bir yolu olmalı.
Yüzlerce görgü tanığı gibi ufak bir ayrıntıyı unutuyorsun.
Tamam, sadece dikkatlerini dağıtmamız lazım.
Nasıl?
Nasıl bir şey? Nasılını bilmiyorum işte.
Bu nasıl bir malikane ya?
Ama bunun bir yolu olmalı.
Eğer
Buranın kim bilir kaç tane hizmetçisi vardır.
Gelirken bizi göremezlerse.
Diyorum ki bu malikanenin kaç tane hizmetçisi vardır. Adam bunlara aylık ne kadar maaş veriyor biliyor musun?
Aa,
Işıkların kapanmasını.
Kapanmasını.
Doğru.
Bu mekanın elektrik paneliler.
bu bölüm çok güzel gerçekten ya.
Vallahi takım elbiseli falanız, iyiyiz yani. Otur otur.
En eğlenceli ve en gizemli bölüm olabilir.
Havalandırma. Evet işte bu.
Bu haritayı nereden bulduk biz?
Yani burada ışıkları keseceğiz.
Ne?
Ve açık karanlıkta
O adam, yaşlı adam mı verdi bu haritayı bize?
Ağacın jeneratörü var.
Galiba.
O devreye girene kadar karanlıkta birkaç saniyemiz olacak. Yani ışıklar gittiğinde ağacın yakınlarında bir yerde olmamız gerek.
Evet ama fark edilmeden o kadar yaklaşmamız mümkün.
Full izleme ya. Sayılıyor mu bu izleme kısımları? Ha, tamam.
Antipasti.
Ben almayayım.
Tatlı verdi bize.
Merhaba.
Garson hanım.
Nasılsın?
Bu bölümü geçene kadar yapacağız.
Kafanı topla.
Abi aşık oldu bu karıya ya.
Fark edilmez ama.
Abi aşık oldu.
İşe yarayabilir.
Abi sen
Hı?
Garsona da
de biliyorsun bu işi ya.
ağzı sulandı abimizin, parmağını yalıyor.
Vallahi öyle.
<laughs>
Ben şalter odasına gidip elektriği keseceğim.
Şalter odasına gidip elektriği keseceğiz.
Elektriği kesici sensin. Sen de aşağıda haça göz kulak ol, tamam mı? Beklenmedik bir şey olursa bize haber verirsin.
Anlaşılmıştır.
Pekala.
Tamam ya.
Bu işi kotarabiliriz.
Evet.
Hazır mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Hazırız valla, çok heyecanlandım.
<gasps>
Ay valla ay çok heyecanlandım. Oy. Bu kadın kim acaba?
Ben.
Sana benziyor.
<laughs> Güldürdü.
Pardon, müsaade eder misiniz? Burada edepli davranalım yoksa kovarlar bizi.
Şimdi nereye gideceğiz?
Merhaba garson. Nasılsın? İyiyim. Şu pastadan biraz verir misin?
Yok yok hadi.
<laughs> Geldim abi. İşte.
Konuşalım.
Ne yapıyorsun? Çıkış planı.
Hadi abi ya, şalter odasına gidelim. Ne duruyoruz burada değil mi?
Bayağı zorlu olacak. Sakinleş. Bundan çok daha zor işler halletmişsin.
Abim ya. Çok karizma adam ya.
Evet, biliyorum.
Bana benziyor biraz. Değil mi?
Yakalandığımızda bize neler yapacaklarını
Adam 3 kurşun yedi ama ölmedi ya.
Yaşıyor ya.
Nasıl yaşıyorsun ya? En azından kafası.
Uf, manzaraya ki.
Abim az da ölüyordu ya.
Abim.
Tamam. <laughs> Abim.
Abim. Şu pastadan biraz ya ne yapıyorum ben ya? İyice kafayı yedim değil mi?
Benim de.
Oğlum nereye gel? Tövbe estağfurullah, şey şeyler olmuyor burada. Nerede gidelim?
Şey abin nerede? Abin
Ula abimi kaybe. Abi.
kaç oldu? Şey.
14. Ama 3 dakikam daha olsun. Çünkü o izleme kısımlarıydı.
Tamam şey arkaya bak bir.
18.
Şuradaydı sanki ya.
dakikada ve yok 17 17.
Dur bak bir gel. Abimiz şu sağ kapıdan gitti.
O buradan mı?
Hayır sağ kapıdan. Ya şurada.
He tamam, buradan mı?
Aa! Heh oraya.
He.
Sola gitti sanki.
Burada biri yok. Kardeş selamünaleyküm. Burada abim gör. Bu abim sigara içiyor.
Abim değil mi?
Kardeş abimi gördün mü sen? Ya abi.
Aşağı inelim ya şey.
Ula adam sen. Aha şurada. Şu.
Evet her orada.
Abi ya bir ses de vermiyorsun. Kaybettim seni vallahi. Evet gidelim.
Evet şimdi bundan sonra heyecanlı olacağım.
Uf, ne güzel bir malikane ya. Bu ne?
Not.
Ne yazıyor? Oku.
Tüm teklifler nihaidir. Bütün ödemelerin Adam.
Açılış fiyatı falan.
Abim nerede?
Greve giden kapı.
Abim.
Abim. Açık arttırma burası. Abim.
Abim.
Şimdi gelmiş.
Abim.
Tabii.
Burada mafya babaları herkes var. İş adamları.
Bu ne ifade ediyor acaba?
Tamam hadi gidelim.
Neyse çıkarttım.
<laughs>
Abi çok hızlısın ya, yetişemiyorum. Ha abi değilmiş. Yaşlı adam.
Dedem.
Dedemiz galiba ya da babamız da olabilir. Yok açılmıyor buraya. Ne yapacağız?
Hay aksi, biraz önce açıktı ama. Şimdi?
Açılmıyor. Çok sesi var ya. Kısalım biraz.
Başka bir yol bulmamız gerekecek.
Ne oldu şimdi?
Hı.
Aha garson galiba. Elinde de vişne suyu var.
O kartı almaya çalışacağız.
Kart mı? Ne kart?
Onun cebindeki.
Evet.
İyi, alalım o zaman.
Oh, hey, hey.
Görünmez mi?
Cepleyeceğiz onu. Bak.
He.
Basit bir yürütme işini halledebilirim.
Tamam ben yaparım abi. İyiyimdir bu işlerde. Poponuz güzelmiş. Peki. Poponuz... Ya
Aa, inek.
abi alacağım şimdi ben.
Hadi şimdi. L, I.
Poponuz güzelmiş. Nerede yık? Acaba anneniz mi temizliyor, siz mi temizliyorsunuz? Ben de temizleyebilirim poponuzu. Al. O ya! Delireceğim ya. Şunu alayım sana vereceğim, tamam mı?
Hadi, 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 hayır.
Ya of. Ama çok zor ya almak.
Bir yardım ister misin?
Aa, vallahi yaparım ya. Son bir deneyeyim sonra sen yaparsın. Değil mi Ömer? Biliyor musun bu sefer almamız lazım. Yoksa tekrar başlayacağız göreve. Tamam tamam hadi hadi tamam. Şekil be abi. Abi garson nerede? Ben mi gerizekalıyım? Garson yok.
Ha, şurada sarı kıyafetliydi orada.
Ne? Böyle mi gideyim?
E bak sağında.
Gördüm gördüm. Ha. Merhaba. Ya poponuza ben bakamıyorum ama. Abi şekil misiniz? Şöyle bir poponuza bakayım. Allah Allah. Biraz bekleyelim değil mi? Abi sen şunu bir oyala. Aha, abim oyalayacak onu, tamam. Tamam. Şşş. Abi oyala sen bir onu, tamam. Olmuyor. Diğer taraftan mı dolanacağız acaba? Ha diğer taraftan dolan diyor.
Hadi hadi hadi.
Ya hızlı gitmiyor ki. Koşma tuşuna basıyorum. Koşma. Hadi hadi hadi. Ya al al hadi.
Gerçekten iyi çıkar.
Üçgen. Aldım be. Al tamam. Arkadaşlar ne kadar zordu ya o kart almak.
Şimdi.
Kapıya git.
Ablam ne güzelmiş.
Aman kadının kocası duymasın. <laughs> Ağzımızı kırar. Aa, burada da puro yakıyorsun ya, değil mi? Akses kartı aşılmıştır.
Teşekkürler.
İsterseniz bankamatiğimize uğrayıp işlem... <clears throat> Neyse.
Harika.
Kulaklığı.
Hay.
İyi şanslar.
Ya geçemiyoruz mu ya?
Haberleşiriz.
Bu da sayılmaz.
Evet.
Animasyon.
O zaman şu an yeni başladın oynamaya. Öyle mi?
Hı hı.
2 saat izleme ya.
Ya bu ne ya?
Hadi ya.
Ya bu sigara içiyor başkası.
Eller yukarı.
Bu kimli o? Aha polis geldi.
Ha.
Merhaba Victor.
Merhaba.
Victor'mış yaşlı adamın adı.
Seni tekrar görmek ne güzel.
Bu kız bu şeyi de dövüyoruz. <laughs> Evet.
Al dayak mı yiyoruz bundan?
İçinde olmadığına sevinmeliyim.
Camdan aşağı atıyor.
Ben bundan dayak yemem diyor.
<laughs> Ama yiyoruz mecbur.
Seni tanıyamayacak.
Evet. Bilirsin işte. Arada sırada bazı işler için ülkeyi gelmek
Bu çok güçlü ya.
Ha.
gerekiyor. Bu arada
Bizim eski okulda böyle bir kız vardı, ona benziyor.
Hiç fena değil.
Çok yabancı kaldım burada. Dilimizi bilen birine rastlamak ne kadar güzel anlatamam.
Birazdan dövecek bizi.
Amerikalı olsam bile razıyım.
Ha.
Şamaroğlan <laughs> edecek bizi.
Ha.
Hayır, suçlama.
Böyle pop pop.
<laughs>
Ben para biliyorum. Bir şey getireyim mi?
Evet, viski.
Evet, meyve suyu getirecek bize.
Birazdan
Bu ne?
Nate, duydun değil mi?
Hadi.
Duydum tabii. Ağzımın
Tamam, şimdi yeni başlıyorsun galiba.
Evet, şimdi başlıyor.
20 dakika oldu, 25'te alırım, tamam mı?
Nadine Rose.
Ama oyun şeyi gelsin öyle başla.
Tamam.
Neydi Koslar?
25'te alacağım.
Doğru.
Hadi Nathan ya. Başlayalım artık.
Anlaşmazlık oluyorsun.
Kibarca Neyse ki bana karşı
Tamam tamam hadi başla başla.
Başlamadı ya.
kin tutmuşa benzemiyor.
Başlamıyor.
Hazırlık ol.
Abim.
Sen de beladan uzak dur, tamam mı?
Tamam hadi başla.
Bakarız.
Tamam hadi tamam başla.
Allah.
Pardon.
Pardon.
Bir tanesini mutfağın dışına çekeriz.
Koşma tuşu yok mu ya?
Vallahi yok galiba. Aslında olması lazım.
Kasabayı beslemeye yetecek kadar yiyecek var burada.
Ya adam vallahi bu kadar yiyeceğe ne yapıyorsun sen ya?
Koş koş koş.
Ordu gelse onu bile doyurmaz. Ay doyurur pardon. Bakmaya gerek var mı?
Siktir.
Küfür etme la. Ne küfür ediyorsun?
Silahlı aygır var sadece.
Allah Allah. Koş koş. Hadi.
Anne.
Bismillah.
Ha, burada mahzen yapmışlar buraya.
Açılıyordur ya.
Açılır tabii.
Açıl.
Abim.
Anahtarını bulacağız da.
İlla ki bir yerdedir değil mi Lo?
Aa, dur la. Şurayı açalım.
Anahtar gerçekten bulacak mıyız? Aha orada bir şey var.
Ha. Ha bunu hatırlıyorum biraz.
Sen biliyorsun bunu yani. Yap bakalım. Burada vişne suyu mahzeni varmış.
Bayağı havalandırma.
Adam vişne suyunda mahzenini yapmış ya. Ne kadar vişne suyunu seviyorsunuz. Aa, kapkaranlık, ne yapacağız burada şimdi?
Hiç ışık ya.
Işık olmadan olmaz.
Aha tamam.
Ah.
Ya ef.
Bir koruma.
Ayıp ya.
Bulmaca mı yapacağız şimdi?
Bir şey var.
Ha tamam.
Abim ya çakmağı varmış.
Ya. Bir abi de her şey var ya. Böyle bir abi yok ya.
Tabii koşmak zorunda değilse.
Evet.
Of, şarabın kokusu sağ olsun, kafamın güzel olmasını sağ.
Şarap değil vişne suyu diyeceksin. Ne yapacağız şimdi bunu?
Açılmıyor mu?
Bence başka bir şey yapacağız.
Ha. Şimdi hatırladım. Ha. Ding ding ding.
Menfez girişi havalandırma arkasında.
Bunu alacağız.
Şimdi ne yapacağız? Abim ya gel şuraya ışık yap ya. Şimdi ne yapacağız?
Tamam. Dur.
Bu mahsuller bayağı nadir.
Tamamdır.
Evet, belki arkadaşlar güzel bir şaraba
Buradan mı geçeceğiz?
Dur lan.
tatlı. <laughs> Bu bana pek
Neredeydi?
Yok yok.
olası gelmedi.
Ha dur yanlış yaptım ya.
Abim çekilsene şuradan.
Dur.
2 dakikacık.
Hey, Elektra'nın Nadine Ross gelen bir
Dur bir dakika.
Abi ezileceksin, çekil.
hakkında fena şeyler konuşmuş. Salı yakmayınca.
Abim.
Bunu buraya mı alacağız?
Sen biliyorsun, yap bakalım.
Aferin.
Bence onu oraya alacağız ha. Bir diğer taraftan geç bakayım.
Abi bu ışık tutacak.
Bence şu an yaptık abi, biliyor musun?
E burada hala bu.
Allah Allah, bir ver bakayım.
Nasıl oluyor ya? Dur lan.
Berkan dönsün. Abi sen de bir şeyler söyle sen de abi.
Abi sen de bir şey ara ya. Ha!
Abim sadece ışık tutuyor, bir şey etti.
İşte o.
Tam bu galiba. Evet.
İşte oldu diyor, yaptık o zaman.
İşte oldu diyor.
Evet.
Tamam yaptık. Büyük ihtimal.
Geç bakalım.
Çok korkunç ya, müzik geliyor beni.
He. Sanki buradan bir yaratık çıkacak da jumpscare edecek gibi. Ha.
Dur la, buraya geldik.
Hey, işte MFS.
Abi burada da bulmaca yok değil mi?
Buradan
Mağara var.
Bir yukarı baksana. Yukarı yukarı. Yukarı bak.
Yukarı mı gideceğiz?
Yok yukarı bak yukarı. Heh. Orada havalandırma var. Bir yukarı baksana. Bak oradan değil.
Dur şunu alalım.
Buradan değil.
El atmana gerek kalmadı.
He anladım tamam, onu oraya çekeceğim. Tamam bitti hadi ver.
Şuraya geçeyim de. Ha.
Ben geçerim buraya. Versene.
Geri geldik.
Versene.
Var mı?
Versene.
Neredeyiz?
Tamam ver. Bak ben anladım ne yapacağımızı. Versene. Yapayım.
Ne yapacağız?
Bak çok basit. Abim bir şekil bakayım. Şöyle bak havalandırma.
Ha, tamam ya.
Peki. Hadi.
5 dakikam başladı.
Havalandırma görevini de ufakmış ha.
Ne daha da korku.
Bak.
Ha siktir.
Garson.
Küfür etme.
Ne küfür ediyorsun lan?
He.
Allah.
Burada ne var? Hiç. Aha.
Ben sana küfürün kralını ederim ha.
Garson geliyor. Bize burada görseler ne olur acaba?
Bize göremezler ki burada nasıl görecek?
Ya Nathan biraz hızlı git ya. Ne bu yavaş sığmıyorsun ki zaten. Ben buraya sığmazdım biliyor musun?
Ben hiç sığmaz. Ben sığardım.
Yok ben de sığmazdım.
Sen sığmazdın.
Benim anca götüm sığar zaten.
Sen 1.82'sin.
<laughs>
Hı.
Abi ne yapacağız kapalı?
Burada da bulmaca.
Abi havasız burada gebereceğim. Astımım var benim.
Burada bile bulmaca olur ya.
Abi neredesin ya? Ne oluyor le?
Ha?
Geldim. Tamam abi. Tamam. Evet. Geleyim mi? Ne var abi? Oo. Oo orada.
What the fuck man?
Dove diavolo si
Abi. Neyse ne yapıyorum ya? Ne oldu şimdi?
Temiz hava bekle bizi.
Abi Allah aşkına nefes almak istiyorum, gebereceğim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kaç oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. 26 ya 27.
2 mi? 3 mü kaldı?
30'da bitirecektik.
Yok yok. Şeyi bitirelim bu bölümü.
Şu radyo kuleli binayı biliyor musun?
Şu an bitirelim.
Hapishane odası mı diyorsun? Ne dedin?
Şu an bitirelim mi?
Elektrik paneli orada.
Kaydedelim.
Söylüyorsun. Bakalım şu kapıdan nasıl geçeceğiz?
Tamam. Oyundan çıkınca kaydoluyor mu direkt?
Bilmiyorum ki.
Sam yukarıda. Seni kaldıracağım.
Kaydetmek lazım.
Pekala.
Oyundan çıkınca kaydoluyor.
Oluyor mu? Ha, tamam.
İyi ki formunu korumuşsun.
Ben iki bölümde öyle yapmıştım. Otomatik kaydediyor ya.
Tamam.
Tamamdır.
Salih, şarap mahzeninden şimdi çıktım. Güç odasına gidiyoruz. Durum nedir? Salih, orada mısın?
Salih'in başına bir şey geldi ama. Ya zıplasana ha.
<laughs> O öldü.
Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Tombalar. Mutfağı buldum.
Ya ne dayanıklı insanlar.
Kilitli.
Hadi abi.
Merak etme, buraları gerisini pencereden mutfağa geçeriz.
Ha, güzel bir fikirmiş. Ben seni kaldırayım, sen de merdiveni hallet.
Tamam. Evet.
Abimiz gelecek mi?
He.
Sanki burada abimizle ayrılıyorduk.
Bakalım. Tamam abi gel hadi. Gel hadi. Merdiveni indirdim. Aha biri geliyor. Aha. Garson mu geldi? Evet garson geldi. Ne olacak şimdi?
Buonasera. Ma che sta facendo?
Uy ne geçirdi be.
Oo.
Ne geçirdi be.
Adam
Abim garson kılığına mı girecek burada?
bu yollardan biz de geçtik biliyorsun.
Ha, biz de geçtik abi. Yetimhaneden kaçıyorduk.
Ben görevimi bitirdim.
<laughs>
Sıra sende.
Ayrılıyoruz.
Burada kaydedelim istersen.
Evet.
Peki ben elektrik panelini bulayım.
Tamam.
Elektrik panelini bulmadan önce burada bu bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.